Ondan sonra وَالصَّالِحِينَ, Allah dostları insanlarla. Allah dostları. Böyle uçan Allah dostları değil ha. Ben gaybı bileyim, biliyorum diyen Allah dostları değil ha. Adamın ilmi yok, bir şey yok. Koskoca tesbih, bir amame, bir cübbe, bir baston, bitti bile değil. Hakkıyla İslam yaşayan Allah dostudur. Bunlarla beraber, salih insanlarla beraber olacaksın. Tamam mı? وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَف۪يقًا. İşte bunlar var ya saymış olduğumuz kimseler ne güzel arkadaşlardır. İstemez misiniz ya? Cennette onlarla berabersin. Yani böyle oturmuşsun böyle odada, bir de bakarsın kapı çalınıyor. Kim? Bir de, bir de baktın böyle Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam girdiler ve onları kucaklamak istemez misin be kardeşim? İşte bunlar dünyadan geçer. Bunları elde etmek istiyorsa ne olur? Ne olur? Dünyada dinini yaşa. Yaşa ki eğer bir eksiklik olursa Ya Rabbi gücüm nispetinde Allah'ım bu kadar yapabildim, yapabildim Ya Rabbi ne olur beni affet dersen orada ki diyeceksin. Allah orada Gafur, Rahim, Halim orada göreceksin, seni affedecektir. Ama sadece isimle Müslüman, gittiği yol İslam mı değil mi dert etmeden, sevda etmeden böyle gelişi güzel bir şekilde affedersiniz hayvanlar gibi yaşayanlar orada Allah hesap veremezler. Bazı namaz kılanlar, hakkınızı helal edin, sabah namazına gittikleri zaman çocukları evde yatıyor, hırsız gibi böyle açıyor böyle gidip namazını kılıyor, geliyor, uyandırmıyor. Neden? E hasta bunlar ya, kaldır ya. Ölecekse ölsün ya. Bu namazdır. Bu, bu namazdır. Senin en büyük sermayen çocuğun böyle Allah'a secde ettiğini görmendir. En büyük sermaye. Orada hesap var kardeşim. Orada senin annen baban hesaba çekmeyecek. Senin Rabbin orada hesaba çekecek. Bir sahabe diyor. Orada Allah Celle Celaluhu beni muhayyer kılsa şayet, annem mi babam mı beni hesaba çeksin mahşerde yoksa Allah mı? Vallahi lehtirtu Rabbil alemin. Allah'ı seçerdim diyor. Çünkü Allah annem babamdan daha merhametli diyor. Allah seni hesaba çekecek orada.
Allah. O açıdan gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Yüce Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşayalım. Eksikleri varsa ya Rabbi bu kadar yapabildim, Allah'ım affet diye bilelim orada. Evet. İşte ve hasene ulaike rafika. Bunlar ne güzel arkadaştır. Zâlikel fadlu minallah. Zâlikel fadlu minallah. Zâlikel fadlu minallah. Ve kefâ billah. Ve kefâ billah. Ve kefâ billahi alîmâ. Bu ikram, bu fazıl, bu ihsan, bu nimetler Allah'tandır ve bu nimetleri kime vereceğini Allah en iyi bilendir. Ve kefâ billahi alîmâ. Allah.